Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtırtısını ve tazeliğini günlerce koruyan, şerbetini tam çeken ve ağızda dağılan, bayram sabahı bile yapabileceğiniz çok hızlı ve pratik cevizli burma baklava tarifim var. Baklavamız için öncelikle şerbetimizi yapmakla başlayalım. Tenceremize 2,5 su bardağı şeker kattım. Üzerine de aynı bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı su katıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da limon sıkıyorum. Şerbetimizin şekerlenmemesi için kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra da 13 dakika kadar kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz. Burma baklavamız için yarım paket yufkamızı ben çıkardım. Şöyle iki tanesini alacağım. Kalanını da kenara alıp üzerine nemli bir bez örteceğim ki yufkamız kurumasın. Bir tane yufkamızı tezgaha seriyorum. Üzerine bolca ceviz serpiyorum. Oklavayı kenar kısmına koyup sarıyorum. İki ucundan tutup büzdürüyorum. Ve oklavayı çıkartıyorum. Tepsiye diziyorum. Gördüğünüz gibi ben yufkalarımızı sardım. Bir tepsi dolusu oldu. 100 gram kadar tereyağı veya margarin eritiyoruz. Üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ katıyorum.
Ve karıştırdığımız yağdan baklavamızın üzerine gezdiriyoruz. Baklavamızın yağını da gezdirdikten sonra şimdi dilimleyeceğim. Ben küçük bir tepsi kullandığım için 3'e böldüm. Bu arada kalan yufkaları da ben buzluğa kaldırdım. Ya tekrar baklava yapacağım ya da börek olarak hazırlayacağım kalan yufkaları da. Baklavamızı önceden ısıttığımız 160 derecedeki fırına veriyoruz. Yavaş yavaş pişiriyoruz ki içini çeksin, içi hamur kalmasın. Tatlımız şimdi fırından çıktı. Ilısın, ondan sonra şerbetini verelim. Ilıyan tatlımızın üzerine soğuk şerbeti veriyoruz. Şerbetini de verdik. Tatlımızı şerbetini çekmesi için en az 1 saat kadar dinlendirelim. Tatlımız şerbetini çekti. Servis etmeden önce ben üzerini fıstıkla süslüyorum. Sizler için şöyle güzel bir doku testi yapalım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Şerbetini de gayet güzel çekmiş. Çok pratik ve çok hızlı. Gerçekten çok da lezzetli. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.